Hepinize yeniden merhabalar. İsmim Zeynep. Burada çok yeniyim. Hatta şunu öğrendim. Telefonu yan çevirerek çektiğimde YouTube'a uygun oluyormuş. Şu tarafa bakarak konuşuyorum hala ama neyse, şuradayım. <laughs> Sizdeyim. İsmim Zeynep. Tekirdağ'da yaşıyorum. 27 yıldır Tekirdağ'dayım ancak doğum yerim Samsun. 3 yaşındayken Tekirdağ'a taşınmışız ailemle beraber ve 27 yıldır oradayız. Buradan anlayacağınız üzere yaşım da 30 olmak üzere. Ağustos ayında 30 yaşıma gireceğim. Tabii kimliğe bakacak olursak kimlikte de <laughs> Eylül 1 yazıyor. Neyse, bundan önceki hayatımdan bahsedeyim size. Ben ailemle yaşıyorum. Ailemden hiç ayrılmadım. Lise mezunuyum. Üniversiteye de yine kendi şehrimde Tekirdağ'da gittim. 2 yıl kadar bir üniversite tecrübem oldu. Ama onu da bıraktım yarıda. Yani kağıt üzerinde lise mezunu olarak geçiyorum. Ya da üniversite terk mi dersiniz? Her neyse. 18 yaşımdan beri çalışıyorum. 18 yaşımdan beri birçok sektörde yer aldım. Aslında üniversiteye devam etmememin en büyük sebebi de şuydu. Ben kuaför olacağım. Benim bir yeteneğim var ve ben bu yeteneğim üzerine ilerleyeceğim diyerek 18 yaşımda babamdan gizli gizli kuaföre gittim. Babam şöyle düşünüyordu. Benim böyle bir masa başı işinde memur olmamı, yani her ailenin istediği gibi aslında işim garanti olsun, maaşım garanti olsun istiyordu. Ticaret lisesinde okudum, muhasebe okumuştum ve onun hayali bir büroda ben masa başında sabah 8 akşam 5 işime giden birisi olayım istiyordu. Tabii ki de bu olmadı. Ben her zaman başıma buyruk birisi oldum. <laughs> Bu olmadı. İşte kuaförlükte ilerlerken yani sigortam olsun diye aslında tüm çevremin ve ailemin baskısıyla sigortalı bir iş arayışına girdim ama işin ne olduğu hiç önemli değildi. Önemli olan burada bana verecekleri asgari ücret ve <laughs> sigortamdı aslında. O zamanlar asgari ücret 750-800 o civarda bir şeydi. Bu para bana çok büyük geliyordu. Kuaförde de çırak olduğun için böyle günlük küçük küçük ücretler, haftalık küçük küçük ücretler alınıyor. Ve aslında çıraklık eğitime gittim ben. Hani dedim ki eğitimim olsun, işte bir dükkan açabileyim, o belgem olsun vesaire. Bunları istemiştim. Oradaki hocam da aslında bana hani bu meslekte çok uzun yıllarını vermen gerekiyor ve o uzun yıllar sürecinde küçük miktarlar kazanman gerekiyor demişti. Bence de sen bir sigortalı işe gir ve orada hayatını devam ettir demişti. Oradaki öğretmenim. <laughs> Daha sonrasında onun da söylemesiyle ben herhangi bir işte Burger King'e girdim. Oradan mağazacılık, işte market sektörü vesaire derken şöyle 11 yıllık bir çalışma hayatım oldu. Oradan oraya, oradan oraya. Hepsinde de aslında şunu gördüm. Yani bir işe giriyorsun. O işte en üst kademe ne? Ben gelecekte ne olacağım? Her zaman oraya baktığım zaman ben kendimi bulamıyordum ve aslında bu yüzden yer değiştiriyordum. Aldığım rakamların ufak ya da işte bir miktar fazla olması önemli değildi benim için. Benim için önemli olan ben geleceğimi garanti altına alabilecek miyim? Buydu benim için önemli olan ve her zaman tepedeki kişilere baktığımda ben öyle olmak istemiyorumdu. Ve bu yüzden de sürekli iş değiştirdim. En son güvenlik görevlisi oldum ve bu benim pes etme anımdı aslında. Nasıl? Yani güvenlik görevlisi olacağım. İşte yani çok iş yükü yok. Kafan yoruluyor. İşte maaşını sabit alıyorsun. Belli yerlerde iyi paralar da kazanıyorsun. Bir de bir rütbe gibi bir şey görmüştüm. Yani güvenlik görevlisisin. Bir rütbe gibi bir şey görmüştüm onu ve güvenlik görevlisi olarak da 3 yıl boyunca dönemsel olarak işte 6 aylık, 3 aylık periyotlarda güvenlik görevlisi olarak çalıştım. Ve pandemi, işte bu hepimizin yaşadığı süreç çıkıverdi ortaya. Bu süreçte ben hızlı kilo almaya başladım herkes gibi. Ve işte daha öncesinde spor yaptım, diyet yaptım, birçok yöntemler denedim. Her zaman tartılarda eksiği görüyordum, yalan yok. Belli ölçülerde incelmeler de kazanıyordum, yalan yok kesinlikle. Ve en son spora gittiğimde bir ay çok sıkı çalışmama rağmen sadece 3 santim incelmiştim. Ve bunu spor hocam çok güzel bir şey olarak bana anlatmıştı. Müthiş ilerliyorsun demişti. Ama bana göre yeterli değildi. Yani ben kendimce çok emek veriyordum. Dedi ki bana, Zeynep, sağlıklı beslenmeyi öğrenmezsen kesinlikle bu sonuçları alacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Ama eğer sağlıklı beslenirsen hem vücudunu şekillendirmiş olacaksın ve çok da güzel sonuç alacaksın dedi. Sağlıklı beslenme üzerine araştırmalar her zaman yapıyordum ki ben kendimce sağlıklı beslendiğimi düşünüyordum açıkçası. Ama o iş öyle değilmiş. <laughs> Bunu da bu süreçte öğrenmiş oldum. İşte hep Instagram sayfasında böyle bir sürü fit tarifler yapan, işte sağlıklı beslenmeyle ilgili şeyleri çok araştırdığım için keşfettiğimde de hep bunlarla ilgili şeyler vardı. Ve küçük küçük kutucuklar dikkatimi çekti arada. İşte kısa sürede çok hızlı kiloların verildiği ve sağlıklı olduğu yazıyordu profilde. Dikkatimi çekti.
Ve hemen iletişime geçtim. Aslında öyle pek ciddiye alarak iletişime geçmemiştim. Çünkü daha önce bu markayı duyduğumda aslında birçoğunuzun da duyduğu gibi işte bıraktıktan sonra 2 katı kilo alırım. Yok işte bunlar organlara zarar veriyor. Yok işte uzun süreli beslenmede şu sağlıksal sorunlar yaşanıyor gibi. Daha öncesinde çok eski yıllarda duymuştum. Hatta bir tesadüfen bunu işte dahil olduğum zamanda dönemde anladım. Çok eski zamanda birisi işte böyle bana işte böyle bir şişeyle içinde işte bir sıvı bununla beslendiğini söyleyince ben dalga geçmiştim. Bunu doyulur mu demiştim ama bu sonralardan ben kendim tüketirken aklıma gelen bir şeydi. Neyse ben sürecime başladım. 3. günümde kendimi o kadar iyi hissettim ki. Yani dedim ki bunları sen sağlıklı diyorsun ama dedim benim vücudumda acayip bir değişiklik var. Ben sabahleyin alarmsız kalktım. Çok enerjik kalktım ve kendimi hiç olmadığım kadar iyi hissediyorum. Ben sabahları kahve içmeden asla uyanamayan birisiyim. Yani ben nasıl kahve içmediğim halde bu kadar ayık, dinç olabilirim diye beslenme koçuma sordum. O da bana dedi ki Zeynep, yediğimiz yiyecekler, sen ne kadar sağlıklı beslendiğini söylesen de yediğimiz yiyecekler eski değerinde olmadığı için hep bir eksik beslenme vardı sende. Ve şu anda ürünler bunu tamamladığı için sen de kendini bu şekilde hissediyorsun. Mantıklı, mantıklı geldi. Ama hala araştırmaya devam ediyorum. Neyse 3. günümde ben yaklaşık 1 kilo 100 gram mı ne vermiştim. Ödem atıyormuşum. Bu kadar hızlı olması ödem atmam demek. 45. güne geldiğimde 10 kilo verdim. Bir ayda 8 kilo, 45. günümde 10 kilo verdim. Yani 15 günde nasıl yavaş oldu? Bu da kalan yağlarımmış aslında. Benim vücudumda çok fazla ödem varmış. Kalan yağlarımmış aslında bu. Ve incelmem de çok güzel olunca, hani demiştim ya sporda ben sadece 3 santim incelmiştim diye. İncelmem belimde 12 santimlere gelmişti. Yani bu benim için mucize gibi bir şeydi. Ben hayatım boyunca böyle bir şey yaşamadım, görmedim ve kendimi hiç bu kadar sağlıksal olarak iyi hissetmedim. Erkek kardeşimin doğuştan obezite sınırında bir kilo problemi vardı. Hatta o kadar kiloluydu ki çocuk emekleyemedi, yuvarlanarak yürümeye başladı. Yuvarlanma süreci geçirdi. Daha sonra yürümeye başladı ve yürümesiyle beraber aslında biraz kilosunu atmaya başladı.
Litrelerce kola içiyordu. Yani gençlerin çoğu beslenme sorununu hepiniz bilirsiniz. Fast food besleniyordu ve 14 yaşına kadar ciddi bir kilo problemi vardı. Hep sınırdaydı. Her doktora sağlıksal olarak problemiyle doktora gittiğimizde bu çocuğun kilo vermesi gerekiyor diyordum. Ürünler sağlıklı. Çocuğundan yaşlısına herkes kullanabiliyor. Çünkü yemek ürünler. Ben de kardeşime kullandırdım. Hatta ürünleri kullanırken ikinci haftamda ona da kullandırdım. Çünkü ben ikinci haftamda da gözle görülür bir sonuç elde etmiştim ve sağlıksal olarak da tabii söylediğim gibi iyiydim. Ona da başlattım ve o kadar iyi bir sonuç aldık ki, onda da sadece 2 haftada o kadar iyi bir sonuç aldık ki gören sen ne yaptın diyordu yani çocuğa. Biz hani yakınında olduğumuz için pek fark edemiyorduk. Hani belli göbeğinde bir inme falan vardı ama sonra ben bunu tespit edebilmek için öncesi sonrası fotoğrafı yaptım ve ciddi anlamda bir incelme yaşadı. Hala daha kilo almadı. Yani çocuk olduğu için 15 yaşında genç, beslenmesine yine dikkat ediyor. Ama öyle hani tamamen onu böyle bir çizgi içine alamadık. Yalan söyleyemem kesinlikle. Ama kilo almadı. Gayet fit, kendine özgüveni olan, yani zaten 3 tane sporla uğraşıyor. İşte 2 tane spor dalıyla uğraşıyor ve lisanslı. Bu kişinin iyi beslenmesi gerekiyor ki o sporlarda başarılı olabilsin. Zaten beslenmesini düzeltmesi gerekiyordu. Ve işte 15 yaşında bir genç de böyle hayatına güzel bir şekilde devam ediyor. Ben daha sonrasında ikinci haftamda yine iş fırsatını bana sundular ve iş fırsatını da kabul ettim. Aslında başta ön yargılıydım. Neden? Çünkü birçok network markası var. Kozmetik networklerinde kendime indirimli ürün alabilmek için üyelikler oluşturmuştum. Ama sadece indirimli almak istediğimde bile bana katalog gönderiyorlar. Al bunları sat, para kazanırsın diyorlar. Ben böyle bir şeye hayal edemiyorum. Ben böyle bir şey yapacağımı düşünemiyorum ki yapmam dedim. Bana dedim satış yaptıracaksan asla. Daha sonrasında işte o zaman toplantılarımız, eğitimlerimiz her zaman Zoom üzerinde oluyor. İşte online görüşmelerimizi yaptık, toplantılarımızı yaptık. Bana çok mantıklı geldi çünkü söylediği şeyler zaten sen sonuç aldın, ürün yedikçe senin de senden talep edenler olacak demişti. Okey dedim.
İşte başladım. Instagram'da, sosyal medyada göstermeye başladım. İşte sonucumu göstermeye başladım. Çevremdeki kişilere ne kadar sonucumdan bahsetsem de onlar o iyiymiş deyip bana asla evet demediler. Bir yıl sonra döndüler vesaire derken ben 1,5 yıldır bu işi yapıyorum. İnsanların hayatına dokunuyorum. İlk müşterilerimi sosyal medyadan edindim. Sosyal medyadan gerçekten güzel kazançlar elde ettim. Birçok şehirden insanın hayatına dokundum. Birçok şehirden insanın hem kilo problemine hem sağlıksal yönde iyiye gitmelerine, beslendikleri için, iyi beslendikleri için hem de güzel alışkanlıklar edinmelerine sebep oldum. Ve bununla beraber de tabii ki isteyenlere gelir fırsatından da bahsedip onların da hayatına ufak ufak dokundum. Yaklaşık 13 dakika konuşmuşum. Bunu 15'e tamamlar mıyım <laughs> bilmiyorum. Ama benim kendi hikayem bu. Size sıfırdan anlattım her şeyi. Umarım sıkıcı olmamıştır ilk videom. Bilmiyorum. Yani hoşunuza gider diye düşünüyorum. Tüm samimiyetimle her şeyi anlattım. Uluslararası bir şirkette beslenme koçuyum diyorum kendime. Uluslararası bir şirketin markasıyla iyi besleniyorum. Bunu yaşam tarzım haline getirdim ve birçok insanın da hayatına bu ürünlerden destek alarak sağlıklı beslenmelerine vesile oluyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım bir dahaki videomda görüşürüz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir dahaki videomun konusunu çok yakında zaten paylaşırım. Belki bu paylaştığımın altına da yazarım. Bilmiyorum yani şu anda ne gelişir. Ama burada genel olarak işte beslenme hikayeleri, iş hikayeleri, ekip arkadaşlarımdan, benim yardımcı olduğum kişilerden böyle ufak ufak konuk alarak veya işte uzaktaysa kişi canlı yayın yaparak onları buralarda paylaşmak istiyorum. Liderlerimizi belki konuk alırım. Onlara sorular sorarım sizin merak ettiklerinizi. Sonuçta onlar bilir, yani çok daha tecrübeli, yıllarını vermiş kişiler. Onlara da misafir ederiz, konuşurlar kanalımda. Bu şekilde. O zaman şimdilik hoşça kalın. Ne diyorlar YouTube'da? Takip edip beğenip işte kaydet, zil mil bir şeyler, onları yapmayı unutmazsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.